Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olun, videoda like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Ben yüzümü yapar.
Ne?
Oğlum yavaş yavaş yüzümü de ta burada çek ha.
Goşna, goşna o zaman şey yapmıyor.
Böyle uzakta bir şey yaramaz.
Evet Sayın İbrahim Gökdeniz, kameralarımıza karşı söylemek istediğiniz birkaç kelime var mı?
Oğlum Balıkesir'de doğru düz et yemedim, mangal yemedim, özledim. Valla. Ha. Yine benim İstanbul bambaşkadır ha.
Abi.
Yavaş yavaş yavaş.
Lan bu onlar bize saldırıyor.
Yağmur yağır, yağmur, yağmur olmasa.
Yağmur yok.
Telefonu yapacağım telefonu. He? Mühendis arkadaşı vardı ya dedi ya. Adam peynir ekmeği yiyor.
<laughs>
O. Ona göndereceğim.
İstanbul başka başka valla. Eli memleketine ben aç kaldım ya. Tencere yok, tava yok, ızgara yok. Herkese afiyet olsun. Gel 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 buyurun gel.
Kendi pişir, kendi ye ulan ekmek nerede?
Orada
Orada orada orada.
Şimdi
Ha.
benim bekleyenim
Müzik de güzeldi Yusuf abi, ben biraz da bunu senin için çektirdim ha. Bak ocak başındayız, ocak başı. Kendi pişir kendi niye? Ömer ben senin videonu alayım hadi.
Ben her gece sarhoşum, derdimden böyle. Her gece sarhoş, derdimden böyle. Aşk yolunda berhoşum, kaderim böyle.
Maviş gel babaya gel.
Aşk yolunda berhoşum, kaderim böyle.
Gel babası bir tane ver gel. Gel gel gel. Gel, gel ben oğluma vereceğim.
Olay yetemiyor ya.
Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum,
Yusuf abi senin şarabında burada yok, içemiyoruz. Bak Şakir ne diyor? Neden içtiğimi bilemiyorum. Çok şarap içtik ha.
bilemiyorum.
Oo. Kendi üzüm bağları var. Kendisi yapıyor.
Yusuf abi kendisi mi yapmış?
He.
Allah Allah.
Vallahi kendisi yapıyor. Süper şarabı vardı. Çok içtik çok.
E alkolü falan kendisi mi koyuyordu?
<laughs> Yok oğlum kendisi yapıyor. Alkım alkım yok.
E o zaman üzüm suyu için
Başka. Sadece üzüm suyu şahane, şahane bir şeydi. Yani a, şey, şarabı kendisi yapıyor.
bir şişe getirseydin ya baba.
Vallahi dedim isteseydim verir dedim burada millet.
Ya sen ne yapıyorsun? Gelse biz içerdik burada ya karşılıklı.
He.
Nasıl alkol yok içinde.
Alkol yok içinde, sadece üzüm.
O zaman o kafa, kafa döndürmüyor.
Yok.
Ama döndürmüyorsan sıkıntı yok.
Şaraptı, kendi üzüm bağlarında şarap yapmıştı ama şeydir. Ee, alkol yoktur. Gel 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 gel.
İsmail abi gel gel.
Gel İsmail abi gel. Gel bir hatırası alayım. Adam gelmiyor, gider, gider. Biz adamı hiç çekmemişiz. O yüzden. Şöyle bu tarafa gel de senin yüzünü net alayım.
İsmail abi. Benle babam, senle Emre abi.
Bir ayağın çukurdadır.
Ne yapacağız? Ne yapacağız ne?
Yemek yiyeceğiz abi, et yiyeceğiz.
<laughs>
Bak işten geldin, sofra hazır.
Sen yemiyor. Al.
Ya sen arkadaş bu mahallede mangal başı mısın? Şey misin? Nesin sen?
Mustafa arsayı mesela şu arsayı aslında mangal başı yeri yaptı.
Kebapçı. Ne yaptın? Ne ettin? Gittin geldin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Valla gezdik biraz. Biraz da çalıştık.
Değdi mi gittiğine?
İyi iyi. Yok. Allah adamda bin defa razı olsun. Benim arkadaşım yirmi otuz sene de arkadaştır. Mühendis. Biraz ona e, çalıştım. Biraz da başka işleri vardı. Onları yaptık. İyiydi. Hadi hadi hadi. Al al başla da başla.
Ben gidiyorum eve. Ekmek almaya geldim.
Nereye?
Ekmek.
Parça parça.
Götür eve gidiyorsun. Ben ekmek alacağım.
Bana bir tane İsmail abi. Büyük yerim İsmail abi. Onlar sansın seni.
Yok mu elinde? Peçete meçete yok mu burada ya? Ha var orada.
Peçete yok ya. İsmail sen de acayipsin.
Orada ya peçete görmüyor musun?
Bak bu da benim oğlum. Maviş babasının bir tanesi. Bir babasının rahası. Mavişim. Bak bu benim maviş oğlum.
İsmail abi.
Benim kedimdi bir tanedir bir tane. Çok seviyorum onu.
Sağ olasın.
Kendi çocuklarım kadar kedimi seviyorum vallahi.
İyi, iyi. Sıcak ya lan.
Ekmeğin arasına koysan ekmek.
Yok yok. Sen şeyin içine bak ben.
İsmail abi şöyle yanıma gel de sana bir hatıra çekiyorum ha.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Oğlum zaten az günleri kalmış, günlerini sayılıyor.
Vallahi.
Tabii. Aha.
Ben gidiyorum hadi. <laughs> Kaldı alacaklar. Ben öbür tarafa gidiyormuşum.
Bir ayağı değil, iki ayağı da çukurda sadece.
<laughs> Ben öbür tarafa gidiyormuşum ha.
E, e,
İbo öyle diyor.
orada ekmek arasına koy, ekmek arasına koy.
Yemek yemek.
Nereye?
Ekmek.